2026'da her şey bambaşka olabilir. Hayatını değiştirmek için büyük adımlar atmana gerek yok. Bazen küçük bir alışkanlık bile büyük kapılar açar. Bilinç, motivasyonun gelip geçici etkisine aldırmaz. Tekrar ettiğin düşünceleri, davranışları ve sözleri ciddiye alır. Her gece uyumadan önce kendine üç güçlü cümle söylemek, beynine yeni bir senaryonun tohumlarını eker. Birincisi, hayatımı tamamen değiştirme gücüne sahibim. Bu cümle özgüvenini ve kontrol duygunu artırır, içindeki gücü fark etmeni sağlar. İkincisi, iyi şeyler beni bulmak için çabalıyor. Bu, evrene ve geleceğine karşı olumlu bir bakış açısı kazandırır, umutlarını besler. Üçüncüsü ise, yarın hayranlık duyduğum versiyonum olarak ortaya çıkacağım. Bu cümle, kendine olan inancını ve gelişim motivasyonunu tetikler, hedeflerine odaklanmanı sağlar. Beynin bu tekrarlar sayesinde yeni sinir bağlantıları kurar ve zamanla düşünce kalıpların değişir. Her gün uyguladıkça hayatında gözle görülür değişimler başlar. Sen değiştikçe hayatın da değişir. Şimdi bu alışkanlığı başlat ve kendini yepyeni bir yıla hazırla. Beğenmeyi, paylaşmayı ve takip etmeyi unutma. Gelişmelerini yorumlarda paylaşarak başkalarına da ışık ol, birlikte büyüyelim. De.